Dışişleri Bakanı Ahmet Davutoğlu'nun davetlisi olarak Şeb-i Arus törenlerine katılmak üzere Konya'ya gelen Ürdün Başbakanı Hasavne'nin eşi rahatsızlandı. İlk müdahaleyi Bakan Davutoğlu'nun eşi Sare Davutoğlu yaparken Bayan Hasavne ambulansla hastaneye kaldırıldı.
Mevlana'nın 738. Vuslat Yıl Dönümü Uluslararası Anma Etkinlikleri kapsamında düzenlenen Şeb-i Arus törenlerine katılmak için Konya'ya gelen Ürdün Başbakanı Hasavne'nin eşi yemek yerken rahatsızlandı. İlk müdahaleyi Sare Davutoğlu'nun yaptığı konuk başbakanın eşi Hasavne, daha sonra ambulansla özel Konya Farabi Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastane Başhekimi Profesör Doktor Cevat Özpınar, Hasavne'nin sindirim sistemindeki rahatsızlık nedeniyle hastaneye getirildiğini açıkladı.
Hastamız bir sindirim sistemi problemi nedeniyle hastanemizde gözlem altına alınmıştır. Gerekli tetkikleri yapılmıştır. Hayati tehlike şu an için söz konusu değildir. En üst düzeyden her türlü tıbbi hizmet kendisine sunulmaktadır.
Yaklaşık 2 saatlik kontrollerin ardından Bayan Hasavne beraberindekilerle birlikte hastaneden ayrıldı.